Ee anneciğim, bitti mi aktivitelerin? Karate, judoya falan da yazdıralım mı seni?
Ne o çocuğum, dayak mı istiyorsun sen? Merak etme, ben kursa gitmeden de döverim seni. Telini zoruna bak.
Anneciğim bizim bir planımız var tabii eğer senin aklına yatarsa.
Ha. Anne sen bize taşınsana ya. Yazları da yazlığa gidersiniz okul açılana kadar ha.
Evi kapatalım mı diyorsunuz yani?
Yok canım, ne gerek var? Yani sen yalnız kalmamış olursun. Ben de bütün gün işteyim zaten.
Aman düzenimi bozdurtmayın bana evladım şimdi.
Anne yani bu evde kalırsan hani çok üzüleceksin. Yani...
Hem sen de istiyorsun bir şeyler yapmak. Aradığını bulamıyorsun bir türlü.
Tamam peki ne yapıyoruz? Artık hiçbir şeyi kafaya takmıyoruz ve büyürken torunumuzla birlikte oluyoruz.
Vallahi seni büyüttüm. Kardeşini de büyüttüm. Madem sıra Sedat Can'a geldi, onu da büyütürüz, ne yapalım?
İşte bu kadar ya.
Gel anneannesinin kuzusu gel.
Ben hemen ayarlayayım şeyleri.
Evet evet. Zaten o küçük oda vardı senin hep...
Hayır, benim size geldiğimde kaldığım oda var ya, oraya verirsiniz.
Evet evet aynen o.
Arkadaki senin diyorsun.
Aynen.
O senin oluyor, orası güzel.
E, zaten çok fazla
Ama oraya eşyalar sığmaz işte.
Anneannem,
Hı.
İçeride bir tane dolap var.
ben sana Angry Bird öğretirim.
Belki oraya... Depoda ne işi var?
Angry Bird neymiş?
Ya dolaba sığar diyorum sana.
Kızgın kuşlar domuzları öldürüyorlar.
Kuşun kızgını mı olurmuş? <laughs> Hiç o ne biçim şey öyle? <laughs> Yok mu benim? Ay. Sedat Can. Bak bakayım. Şuradaki bulut neye benziyor? Bak şurada bak bak. Gördün mü?
Bilmem, bana mı benziyor?
Mert.
Efendim anne?
Al bakayım şunu. Yaz şuraya. Ee, rüyada su kaplumbağası görmek ne demek? Yaz. Rüya tabirleri şey var orada. Aç onu. Yaz bakalım.
Görmek.
Ne var canım? Ay bunlarda. Hı. Çıktı mı?
Ah.
Ha. Bir kimsenin rüyasında su kaplumbağası görmesi bir şeylerden kaçmaya, kıvrılmış, e, kırılmış, bozulmuş şeyleri tamir etmeye. Ay, gözlüğüm de yok. Dur, bazen de çıkılacak bir deniz yolculuğuna işarettir.
Buraya basınca da oradan çıkıyorsun.
Dur, ne yaptım? Üniversitelere öğrenci affı.
Biz Az sinemasına gittik izlemeye. Tarık yine o kadar yakışıklıydı ki böyle bir bakış olamaz. Yani hep sevecekmiş gibi bakıyor.
İkisi aynı anda teklif etse Cüneyt derim.
Vallahi ben ikisine de bakamadım kızlar. Halit'le gittik filme. Gülşen'e bakacak diye ödüm koptu. Bütün film boyunca öptüm çocuğu. <laughs> Evlendikten sonra senin böyle dertlerin kalmadı Nadide.
E, görüşmek için kuytu köşelere de ihtiyacınız yok tabii.
Ben okulu bırakıyorum.
Nasıl yani? Ne? Ne diyorsun Nadide? Nadide.
Bir şey, bir şey mi oldu?
Galiba cevap geliyor kızlar.
Ya ben çocuklarımı anneannesiyle babaannesi büyütsün istemiyorum. Akşam eve geldiğim zaman sevdiğim kadının yaptığı yemekleri yemek istiyorum. Benim için evlilik böyle bir şey. E zaten ihtiyacımız da yok. Bitirsen de çalışmayacaksın ki.
Hepsini biliyorum Sedat. Üzüldüğüm şey başka benim. Okula ilk kayıt günümü hatırlıyorum. Kızlarla ilk tanıştığım zamanları. E bir de ilk öğrencileriyiz ya biz bu okulun. Hayallerim vardı ve şimdi hepsi yarım kalıyormuş gibi.
Ya su ürünleri yüksek okulunu bitirip ne hayal kuracaksın Allah aşkına? Dünyanın en büyük lüferini mi yakalayacaksın burada? <laughs> Ya tamam kızma gel. En büyük hayali birlikte kurmadık mı biz?
Şimdiye kadar hep rüya gördüm ben. E birlikte uyanalım diyorsun. Çok da güzel bir gün vaadiyle. Aman bakma bana. Benimki sabah mahmurlu.
Yeni hayaller kurmamız için eskilerinden vazgeçmemiz gerekecek. Hı? Hadi.
Merhabalar. Ee, öğrenci af başvurusu için gelmiştim ben.
Öğrencinin kendisi gelmesi lazım. Anne babalardan başvuru almıyoruz.
otuz senede değişmeyen şeyler de oluyor demek ki. Önünüzden daktiloları almışlar, bilgisayarları koymuşlar ama öğrenci işlerinde gıcıklık aynı gıcıklık. sekiz bin üç yüz yirmi beş on on Nadide Gürbüz, kızlık soyadım Erken. bin dokuz yüz seksen beş yılında su ürünleri bölümünü bırakmıştım. Kaldığım yerden devam etmek istiyorum.
Aa, inanmıyorum. Biz de sizi bekliyorduk. Bakın.
Oy, yetiştik mi daha?
Balıkçılık kurtuldu. Biz de sizi bekliyorduk.
Patlat, patlat, içelim bir yudum. Eyvallah.
Kimliğinizi alayım.
Pardon, başka bir şey, sinirim bozuldu benim.